Gidiyor baba. Bu ne lan? Mini etekli öğretmen tartışması.
İki gündür gündemi meşgul eden o konu. Mini etekli hoca olur mu?
Bu ne?
Instagram'dan Twitter'a, Twitter'dan YouTube'a. Neredeyse her yerde bu konu bayağı bir tartışıldı. Tartışılma sebebi ise işte bu videoydu.
Toplam harcamalarımız neden oluşuyormuş? Toplam harcamalarımız. Tüketim, yatırım, yerine arkadaşlar. Government.
O ne oluyor ya?
Öyle bir ses çıkardı.
<laughs> Allah Allah.
Orada harbiden neden olmasın amına koyayım ya?
Kanka hoca hocadır amına koyayım ya. Buna da cinsellik olarak bakmayın ya.
Harbiden.
Buna niye peki Yazıyorsunuz chat?
Kanka ayıp ya.
Evet harbiden ya, bu ne ya?
Evet oğlum,
İhracat ne demek, ithalat ne demek?
Beyler hocanın saç rengine renk bilen var mı?
Bu nasıl bir sınıf amına koyayım? Hoca ders anlatıyor. Ondan sonra çocuklar giriyor böyle abi beyler ne yaptınız? Bu sınıfta sıkıntı var amına koyayım. Hocada sıkıntı yok ki.
Akşam işi işte bu.
Lan nasıl akşam bu? Hayır ya, normal ders anlatılıyor.
Değil mi?
Sınıf özel kurs. Ha bunlar direkt değil mi?
Ha, zengin.
Evet, videoda öğrenciler mini etek giyen hocasını video kaydına alıyorlar ki anladığım kadarıyla bunu hocası istemiş. Çünkü çocuk ayağa kalkıyor, hocayı yakından çekiyor, uzaktan çekiyor, hoca kameraya bakıyor falan. Yani bu herhangi bir şekilde gizli bir çekim değil.
Evet değil, doğru.
Muhtemelen öğretmen bunu kendisi istemiş. Buradan da anladığım kadarıyla bir mesaj vermeye çalışıyor olabilirler. Bu yüzden de merak ettim ve bu konuyu birazcık daha araştırmak istedim. Ve fark ettim ki ya bu öğretmen zaten böyle şeyler paylaşıyormuş. Sınıfta uzun çorap giydim işte.
He, tamam. Belliymiş amacı.
Tamam.
Güzel.
Sınıfta ne bileyim kısa şort giydim işte ne bileyim.
Tamam.
Sana böyle ders öğretsem
Ya bu ülkede ne oluyor amına koyayım ya? Baba ne oluyor ya?
ne yapabilirsin ki falan.
Beyler ben okula başlıyorum yarın.
Bu tarz kendisi anladığım kadarıyla. Ve özel bir kursta öğretmenlik yapıyormuş. Ki burası da önemli bir şey, yani buraya da birazdan değineceğiz. Peki bu konu hakkında ben ne düşünüyorum? Mini etekli öğretmen olur mu yoksa olmaz mı? Öncelikle şunu söyleyeyim, bu anayasaya göre bir suç değil arkadaşlar. Yani bunu söyleyenler yalan söylüyor. Hani bu yüzden dolayı öğretmen atılsın, işten kovulsun, böyle şey mi olur ya falan, bunlar saçmalık. Bunlar saçmalık çünkü her okulun kendi kuralları vardır. Burası da özel bir kurs olduğu için muhtemelen öğretmenlerin böyle <clears throat> giyinmesi serbest. Ki öğrencilerin de herhangi bir üniforması olmadığını görebiliyorsunuz. Yani kıyafet kuralı okuldan okula değişiyor. Bu bir gerçek. Mesela burada ortaokulda
Bence okuldan ziyade ben pardon hocadan ziyade bence okulun da bir toplu bir bakılması lazım, anladın mı? Yani şimdi büyük ihtimalle bu çocuklar derse girip notlardan böyle 100 100 vesaire falan alıp geçiyorlardı. Çünkü çocuğun sınıfa bir girişi var.
Kanka dershane gibi bir şey olabilir bu arada.
Ya abi çocuğun bir sınıfa girişi var. Çocuk "Aa, beyler ne yaptınız amına koyayım" falan diye giriyor yani. Burada tam hocaya da bir işlem yapılsın da okula da bence bir işlem yapılması lazım.
lisede çoğunlukla bir üniformanız olur.
Oyunun adı ne lan? Çok güzel ama.
Abi oyun daha çok sardı.
Ne lan bu?
Ancak ben
Video.
Oyun çok güzel ama.
yurt dışında hiçbir şekilde üniforma giymedim. Her zaman serbestim. Örnek veriyorum yani ülkeden ülkeye değişir bu bazen. Bazen okuldan okula değişir. Yani bu değişir.
Kurs mu?
Bunu kabul etmemiz lazım. Yani bu kadın okulun kurallarını
Şimdi dershane olunca orası normal mi oluyor yani bu? Ben anlamıyorum yani.
Yani
Yine olmaması lazım mantık olarak. Yani hani sonuç olarak bir öğretmene ve karşındaki hocaya bir saygın olur ya. Bence olmaması lazım yani.
ya tabii tabii tabii, o ayrı bir şey. O saygı kısmı ayrı bir şey.
çiğnememiş. Ancak benim burada sormak istediğim soru şu. Mini etek yasak değil tamam ama giyilmeli mi? İşte bu sorunun cevabını arayacağız. Bana soracak olursanız bence giyilmemeli. Ki ben de bir kadın olsaydım eğer ki giymezdim diye düşünüyorum. En azından okulda yani. Elbette dışarıya çıktığınız zaman giyilebilir. Bunda hiçbir sıkıntı yok ve buna asla kimse karışamaz da zaten. Ancak
Harbi amına koyayım, biz neyi tartıştık biraz önce ya?
okullarda durum birazcık daha farklı oluyor. Çünkü öğrencilerin dikkatini dağıtma şansınız var. Ki buradan da zaten anlıyoruz ki öğrencilerin dikkati bir hayli dağılmış. Hiçbir öğrenci neredeyse ders konuşmuyor ve aralarında sürekli olarak bir şeyler fısıldaşıyorlar. O fısıldamaların ne olduğunu ben çok iyi bilirim. Yani öğretmen öğrencilerin iyi bir şey konuştuğunu sakın ola ki sanmasın. Zaten ben bu yüzden mesela eğer ki kadın olsaydım okulda mini etek giymezdim. Yani yasak olup olmaması benim için hiç önemli değil. Çünkü ben ders mi anlatıyorum, kendimi mi sergiliyorum? Niye 30 tane erkeğin sürekli olarak bana bakıp da bir şeyler düşünmesini isteyeyim ki? Diyeceksiniz ki o zaman düşünmesinler. Ya düşüneceklerini biliyoruz, bu birincisi. İkinci olarak da bakma da diyemezsin yani. Sonuç olarak sen bir öğretmensin ve işin ders anlatmak. Oradaki öğrencilerin de seni
Bu da mantıklı geldi lan bir.
dinlemesi ve sana bakmaları gerekiyor. Ve emin olun bu sadece erkek öğrenciler için geçerli değil. Kız öğrencilerin de dikkatini çekecek bir şey bu bence. Muhtemelen kadınlar da yorumlarda bunu onaylayacaktır. Çünkü şöyle düşünün. Bir erkek öğretmen mesela bu şekilde sınıfa gelseydi sadece kadınların değil erkeklerin de dikkatini çekerdi.
Doğru, doğru. Eder, doğru diyor.
Dikkat çekmek dediğimiz zaman aklınıza cinsellik gelmesin. Bununla alakası bile yok. Bir kişinin kıyafeti ortama uyum
Baba bakılırdı yani adam, anladın mı? Bu nasıl bir vücut amına koyayım dersin yani. Ya spor salonundan örnek bunun en basiti. Bir geliyor bir orada bir bone var, anladın mı? Bir ben varım. Bir de yani hani abi böyle güzel bir vücutlu bir abi var. Hani bakarsın amına koyayım bu adam neymiş böyle dersin yani.
sağlamadığı zaman dikkat çeker.
Hocam bir sırt verin.
Bunun cinsellikle bir alakası yok yani. Hatta sadece bunlar da değil. Bazen topuklu ayakkabılar bile dikkatinizi çekebilir ve dikkatinizi dağıtabilir. Bu yüzden de bazı öğretmenler bunu bile giymekten vazgeçer. Bir de yorumlarda şöyle şeyler gördüm ki emin olun hepsi sallıyor yani, böyle bir şey asla yok. Demişler ki biz ne zaman Avrupa gibi olacağız? Hala bunları mı takıyoruz, gerçekten yobaz mısınız abi falan. Birincisi bunun yobazlıkla alakası yok. Yasak olsun demiyoruz ki diyemeyiz zaten. Ama ben böyle bir öğretmen tercih etmezdim yani, açık konuşayım. İkinci olarak da Avrupa'daki öğretmenlerin gerçekten böyle giyindiğini mi düşünüyorsunuz? Hayır.
Bu ne efekti biliyor musunuz? Bu amına koyayım gidip Brezzirs'ta izliyorsunuz pornoları. Yok hoca öğrencimi atladı. Yok öğrencim hocama atladı. Yok iki tane hocaya birlikte girdim. Amına koyayım izliyorsunuz, ondan sonra bizim niye böyle hocamız yok? Lan zaten böyle bir sistem yurt dışında da yok ki. Hoca böyle mi giriyor sınıfa?
Korona zamanında yaşandı ha, hoca vardı bir tane. Pardon, hemşire miydi o? Transparan bir şey girmişlerdi. Kovdular amına koyayım. Yani bu sadece bizim ülkemizde değil, Türk yani yurt dışında da oluyor yani bu. O yüzden o pornoları izlerken bak her zaman diyorum. Baba porno izliyorsanız hayatın gerçeklerinden öğrenin. Türk ifşa izleyin. Amatör izleyin ya. Bu kadar basit. Amına koyayım izliyorsunuz biraz. Sonra vay efendim He, sonra vay efendim bizim ülkemizde niye böyle hoca yok?
İzlemeyin aga.
Lan hoca dedim böyle değil ki zaten.
Bunlar sadece filmlerde olur. Ben biliyorsunuz ki lise eğitimimi
Ya bir tane çocuk vardı. Müge Anlı'ya çıkmıştı. Yenge porno filan aratıyordu. Bunlar hep Brazzers efekti işte. Yenge porno diye aratıyordu.
<laughs> Öyle bir şey mi var?
Evet, yenge porno değil de başka bir şey daha vardı onun.
Adam izliyor işte üvey yengeme ya yağlı amcık
Yağlı amcık, yağlı amcık kanka.
Yağlı amcık ne lan?
vardı. Ya yağlı amcık ne demek amına
Öyle bir şey mi var oğlum?
Ya şey.
Bir dakika.
koyayım ya.
Merak ettim, bakacağım.
Yok
Bakma bakma.
<laughs>
baba adam izliyor.
Deniyor sonra.
Brazzers'a üvey yenge. Ondan sonra yok yengemi atladım. Yok sugar mami'mi atladım. Bu böyle olmaz ki. Bu milletin algısını bozuyor zaten.
orada tamamladım. İstediğimiz gibi serbest bir şekilde gidebiliyorduk fakat toplantı yaptığımız esnada sınıf öğretmenimiz şöyle bir şey söylemişti. Demişti ki bazılarınız çok kısa şortlar giyiyor. Bunu hem erkek hem kadınlar için söylemişti bu arada. Ve affedersiniz bir yerleriniz belli oluyor demişti. Bunu açık ve net bir şekilde söylemişti bu arada. Yani bu ne demek? Eşittir böyle giyinmeyin demek. Onun dışında yine öğretmenler
Doğru bu da mesela. Yani bir erkeğin gri eşofmanla bence gitmesi de yanlış amına koyayım. Şimdi o büllük bazen durup dururken kalkıyor, anladın mı yani? O bir anda oluyor hani anlamsız. Bir anda bir şey oluyor yani. O an hoca senin tahtaya kaldırdığını bir düşünsene ya. O hala muhabbete geçiyor ya.
Hocam ben kalkmasam olur mu?
Hocam ben kalkmasam olur mu harbiden? O bir anlık hareketleniyor yani. Vallahi bak burada hani bunu sakın kadınlar, kızlar sapıklık olarak algılamayın. Biz buna engel olamıyoruz. Bu aniden kendiliğinden neden bir anda kalkabiliyor? Ben harbi engel olamıyorum. Durup dururken böyle duruyor. Bu hareketleniyor amına koyayım. Şimdi orada ben yarın bir gün tahtaya kalksam bir de gri eşofman giysem millet beni sapık olarak adlandıracak, anladın mı? Ama bu sapıklık değil ki. Bu amına kodum durmuyor. Bu amcık dursa zaten bu da çok saçma oldu. Bu amcık dursa kendimi gösteriyor. Yani onu küfür olarak söyledim. Yanlış anlaşılmasın yani. Devam hocam.
toplantısında
Bu da bir yanlış oldu harbi.
Olamadı.
Küfür edecektim. <laughs> Verdiğim örnek oldu. Yanlış oldu amına koyayım ya.
da öğretmenleri uyarıyorlardı. Çocukların dikkatini dağıtacak şekilde giyinmeyin diyorlardı. Bu yazılı olmasa da bir kural gibiydi ama öğretmenler bu kuralı anlayışla karşılıyorlardı. Ve sınıfta ders anlatırken bu şekilde giyinmiyorlardı. Ama mesela atıyorum bir eğlence olur ya da bir gezi olur vesaire, hiç fark etmez. Bu tür etkinliklerde öğretmenlerimiz mini etek giyiyorlardı.
Aynen öyle aga.
Çünkü ortama uyum sağlıyorlardı. Yani dikkat çekmemek istiyorsanız eğer ki yerine göre giyinmek önemli arkadaşlar. Bu sizi sınırlandıran bir durum değil ancak dikkat çekmemeniz için gerekli bir durumdur. Plajlarda mesela bikini giyen insanlar yargılanmaz. Çünkü herkes bikini giyiyor. Ancak sen bunu sokağın ortasında giyersen eğer dikkat çekersin ve insanlar sana bakar.
Evet. Evet. Evet.
Yasak değil bu arada, böyle bir şey yapabilirsin ama niye yapasın değil mi? Belli başlı şeylerin
Oğlum bu oyun neymiş amına koyayım ya.
uygulanması için illaki kural konulmasına gerek yok.
Oyun çok sardı ya.
Bize
Sonuçta biz buraya ders dinlemeye gidiyoruz yani. Bacaklarını görsek ne olur, görmesek ne olur?
Abi hiç unutmuyorum. Hoca tahtaya çağırdığında kalkıktı. Apış arasına sıkışıp kalktım. Hoca ayağımı burktum. O yüzden toparlıyorum dedim. O an çok zordu. Niye toparlıyorsun amına koyayım? Ne alaka ya onunla da?
Kanka böyle yani eğilirsin ya böyle kanka hani gizlersin.
O kadar belli oluyor mu lan?
O kadar da yani büyük mü amına koyayım?
Olur kanka.
Ne ya bu?
<laughs>
Yani ben de öyle, ben hani öğretim hayatımda öyle bir problemle yaşamadım. Hani olmuştur. Şu hani bak ben de şudur baba.
Kalkıp inik hiç fark etmiyordu bende. Hep aynı gözüküyor.
Kalktı ya ben tahtaya kalktım şu max hani bu. Hani toparlama moparlama ne amına koyayım ya. E benim ama o da.
Bir yerde de görmeyi verelim abi, ne olacak yani?
Yaşanmadı aga.
Bu konuyu illaki erkeklere bağlamaya gerek yok dediğim gibi.
En kralı yaşanmadı.
Çünkü bu kadınların da dikkatini çekecek bir şey. Ve tekrar ediyorum, bu sadece Türkiye'de değil, neredeyse tüm dünyada geçerli bir şeydir. Bir öğretmen öğrencinin dikkatini dağıtacak şeylerden uzak durmalıdır.
Evet.
Eğer ki gerçekten iyi bir öğretmen olmak istiyorsa tabii ki. Ama dediğim gibi yani bu kadının ceza alması bana çok saçma gelir. Hele ki böyle bir sebepten dolayı. Sonuç olarak bu yasak değil. Sadece bana göre düzgün bir davranış değil yani.
Bence şöyle, bu kadına bence bir işlem yapılmalı çünkü bu kadının paylaşımları bence sıkıntı. Yani onu giysin. Yani bu bir kereye mahsusluk hani uyarılır. Öyle bir şey varsa gerçekten. Ondan sonrasında okulda falan konuşurlar. O kendi karar verir ona. Ama bu kadının paylaşımları hiç normal değil. Yani belli yani amacı bence Instagram'da yani.
Bu kadar basit. Öyle çok da fazla büyüteceğim bir şey değil. Ben tercih etmezdim dediğim gibi. Özel bir kurs alsaydım ve öğretmenim bu şekilde
Oğlum bu videolar da sarıyormuş ha, çıkamam.
Kanka benim eleştiri videolarım bu yüzden izleniyormuş galiba Eray.
Değil mi?
Gameplay harbi sarıyor amına koyayım.
Oğlum bu oyun ne amına koyayım harbi ya?
Oyun çok
Buldum.
Kanka Cyberhook.
güzelmiş bu arada.
Cyberhook.
Aynen. Cyberhook'muş.
Biri yazmış chat'e de.
Eray indireceğim ben oyunu.
O zaman biz de girelim bir ara buna şey yapalım. Sohbet muhabbet edelim bununla.
Bak bununla